Değerli proje yönetimi profesyonelleri, bu kez e, P M P sertifikasyon e, sınav eğitimiyle ilgili bir takım karmaşalar var kafalarımızda. Eğitimi nereden almalı, ne tür bir e, kuruluştan almalı? Bununla ilgili e, küçük bir aydınlatma videosu çekmek istedik. Bunu da e, bir A T P, P M I A T P yani P M I'nin Authorized Training Partner, yetkili eğitim ortağı kuruluşu olarak yapmak istedik. Bununla ilgili de hani küçücük de bir slide hazırladık. Kafalar şuradan karışık. P M I iki bin yirminin sonunda sınavı değiştirirken kendisinin eğitim kuruluşlarıyla çalışma prensip ve yaklaşımlarını da değiştirdi. iki bin yirminin sonuna kadar P M I'da R E P, yani Registered Education Provider e, şey vardı, yaklaşımı vardı. Yani e, P M I'dan tescilleniyorduk. E, bu tescili yaparken de diyorduk ki içeriği siz geliştiriyorsunuz. Geliştirdiğiniz içeriği bana sunun. Ben sizin kalitenize bakayım. Buna göre de devam edin diyordu. Ve Registered Education Provider'lar için sadece içerik belli bir e, zaman için bu eğitimleri veriyor olmak, belli bir zamandan bu yana bu eğitimleri veriyor olmak yeterliydi. E, eğitmenleri de ayrıca onaylamıyor ya da tescillemiyordu. Fakat e, iki bin yirminin sonundaki sınav değişikliği aslında eğitimi e, sınavdaki ağırlaşmayla birlikte e, eğitim veren kuruluşların da kalitesini belli bir seviyede tutma gereksinimini daha da öne çıkardı. P M I da bu kalite konusunu ele alma şekli olarak A T P'lik yani Authorized Training Partner, yetkili eğitim ortaklığını e, ortaya koydu. E, ve iki bin yirminin sonundan bu yana artık R E P, Registered Education Provider söz konusu değil. Sadece A T P'lik, Authorized Training Partner'lar söz konusu. E, ve Authorized Training Partner'ları herhangi bir eğitim kuruluşundan ayıran şey ne? Sınav değiştikten sonra aslında sınav artık P M B O K tabanlı değil. Yani Project Management Body of Knowledge versiyon altı ya da versiyon yedi tabanlı gitmiyor sınav. Sınav ne tabanlı gidiyor? E C O, Exam Content Outline tabanlı gidiyor. Ve bu E C O'ya göre uygun içeriği de P M I kendisi oluşturup A T P kuruluşlarına sağlıyor. En önemli fark burada başlıyor. Şu an A T P olmayan kuruluşların verdikleri içeriğin neye göre olduğu çok net değil. Bu yüzden P M I'nin kendisinin içeriği verdiği kuruluşlar çok daha içerik anlamında güvenle sizi sınava doğru ilerletebilirler. Ee, ekrana da küçücük yansıtalım giriş anlamında e, Belli bilgileri verdikten sonra biraz önce söylediğim gibi aslında sizlere herhangi bir kuruluştan aldığınızda eğitim içeriğiniz büyük ihtimalle en azından P M I tarafından e, onaylanmamış bir şekilde güncel olmayabilir, eksik içerikli olabilir, sınava yönelik olmayabilir. E, ve eğitmenler de P M P de olmayabilirler, P M P olabilirler ama içerikle ilgili fikirleri olmayabilir. Ee, ama dediğim gibi A T P değilse bu o, P M I'nin sisteminde geçmişte R E P olması herhangi bir şeyi de kanıtlamıyor. Şu an itibariyle R E P, Registered Education Provider'lık diye bir ünvan söz konusu değil. Gelelim A T P kuruluşlara. A T P kuruluşlar da Basic A T P'ler ve Premier A T P'ler olarak ayrılıyor. Basic A T P olan kuruluşlar P M I tarafından e, bir içerikle besleniyorlar ve bu içerik sınava uygun bir içerik. Kaldı ki zaten A T P'den eğitim aldığınızda e, her bir katılımcı için e, dönüp Logical Operations Center'dan da bir Access Key ile P M I'nin sağladığı içeriği kendinize alıyorsunuz. Aynı şekilde e, A T P'lerin de eğitmenlerinin P M I tarafından onaylanmış eğitmenler olması e, bir avantaj. Bu arada A T P ya da A T P değil, e, eğitim aldığınız tüm kuruluşlarda e, lütfen eğitmeninizin P M P olduğuna dikkat edin. Zaten P M I'nin bir eğitmeni onaylaması için her şeyden önce P M P olması gerekiyor. E, peki Basic A T P'lere baktık. Premier A T P'ler, o halde P-, Premier A T P'lere de bir göz atalım. Premier A T P'ler biraz önce söylediğimiz, e, Basic A T P'lerle aynı şekilde P M I tarafından geliştirilmiş eğitim içeriğini size sunuyorlar. P M I tarafından onaylanmış eğitmenlere sahip olmalılar ama gene de Premier A T P'de de P M P olup olmadığını eğitmeninizin mutlaka sorgulayın. Ve sınav mantığını yansıtan klonlanmış sorular veriyor P M I Premier A T P'lerine. Klonlanmış soru aslında sınav değişikliği sonrasında artık sınava dair herhangi bir tabanımız, bir zeminimiz kalmadı. Bu zemini oluşturmak üzere P M I kendisi geliştiriyor bu soruları. Şu an itibariyle, yani bu videoyu çektiğimiz, e, on bir Ağustos itibariyle, on bir Ağustos iki bin yirmi iki itibar-, yirmi iki itibariyle üç yüz on beş tane klon soru var. Ve biz, e, Liderler ve Projeler markası ve bu markanın gerisinde Hemosoft firması ki, e, sistemde A T P olarak arattığınızda Hemosoft olarak bizi bulacaksınız. E, bizden eğitimi aldığınızda üç yüz on beş klon, klon questions'a erişiyorsunuz. Bunların bir kısmında eğitimlerimizin son gününde vaktimiz kaldığınca birlikte çözüyoruz zaten. Ayrıca, e, eğitim bir Premier A T P'den aldığınızda, e, Üyelik ve P M P sınavı normalde beş yüz kırk dört dolara geliyorken sizin için bu tutar dört yüz yetmiş dolara kadar geriliyor efendim. Bunları özetlemek istedik bilgi kirliliğini gidermek adına ve biz kendimizden, yani Liderler ve Projeler Platformu ve gerisinde Hemosoft firmasından bahsettiğimizde de şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Ee, bizden eğitimi aldığınızda hem içerik, hem eğitmen, hem, e, sınav sorularına yakın P M I tarafından geliştirilmiş soru hem de sınav indirimi. Ayrıca Liderler ve Projeler Platformu olarak da, e, bu sorularla ilgili ya da müfredatla ilgili herhangi bir güncelleme olduğunda geçmiş katılımcılarımıza ulaşıp bununla ilgili bilgisini vermeye devam ediyoruz. E, sınava başvurunuz sırasında da başvurunuzun uygunluğu konusunda bir ön, e, geri bildirimde bulunuyoruz sizlere. Bu yüzden, e, eğitimi nereden aldığınız önemli. Çok sağlam bir yatırım yapıyorsunuz. Bu yatırımın devamının doğru gitmesi için eğitimin doğru bir başlangıç, eğitim anlamında doğru bir başlangıç yapmanızda fayda var. Lütfen A T P'li ve aslında Premier A T P'li arayın eğitimi aldığınız kuruluştan. Teşekkür ederiz ve bol şanslar dileriz sınavınızda.